Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle zıp zıp tavşan oynayacağız. Çok eğlenceli bir oyun bu. Hadi gelin oynayalım.
Evet. Hadi bakalım. Bana öğretecek misin Ecem'cim?
Öğreteceğim.
Tamam. Başlayalım o zaman.
Evet. Siz bundan anlayabilirsiniz unutursanız benden. Burada neler yapacağımız yazıyor. Şimdi birkaç sarı, pembe, mavi, mor tavşanlarımız var. Hepsinden de 4 tane var. Bunları havuca getirmeye çalışıyoruz. Böyle gidiyoruz.
Önce çıkar istersen.
Buradan da buraya gidiyoruz. Ve kartlar burada kaldıklarda
Hepsini çıkar. Ben bilmiyorum ya, bana anlat önce. Bir dakika.
burada kartlar var. Ve bunlar buradaki şeyler tavşanlarımızın ne kadar gittiğine gösteriyor. Ve 4 tane tavşanımıza havuca getirmeye çalışıyoruz. Hadi başlayalım.
Çıkar tavşan şeyini.
Dur. Evet, çıkartıyorum.
Evet.
Aldık. Şimdi arkadaşlar, şimdi seçtim ben havuç.
Bir tik daha.
Evet.
Evet. Kurtuldum, kurtuldum.
Ya. Ben de kurtuldum.
Bakalım kime çıkacak. 3, 3 zıp zıp, 3 zıp zıp. Yap.
<laughs> Sadece zıplatma.
Tamam, bir dahakine benim tavşanıma dokunmuyorsun.
Kullan. Tamam.
Anlaştık.
Evet, tamam. Ah.
Sıra sende.
Köpürdatsana.
Aa, oynamadın mı? 1, 2, 3. Evet.
Seçtim.
Havucu az kaldı. 2 zıp zıp.
<laughs>
1, 2. Tabii ki oradasın. Evet, sıra bende. Yine 2 zıp zıp. Şu anda
Yine zıpladım.
1, 2. Şu an 4, 3 kaldı benim hedefe ulaşmama. Evet. 1 mi? 2 zıp zıp.
Happy, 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 happy.
2 zıp zıp çıktı. 2 zıp zıp çıktı. Şimdi 1, 2 zıp zıp daha. Ve son 2 de çıkarsa kazanıyorum galiba. Bakalım kim çıkacak. Hadi bakalım, hadi bakalım. Çok heyecanlı. Kaç?
Wow, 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 wow.
Evet. Bir dık, bir zıp zıp dık dık diye geliyor hep. <laughs> Bir zıp zıp da kaldım orada.
Çevirdim. Bir çıkarsa ye ye.
Tamam, hedefe ulaşıyorum.
Umarım 3 bana gel. 3 bana gel.
<laughs> Hiç belli olmaz. Bir.
Ve.
Hadi. Bir. Ve şampiyon.
Şimdi diğer tavşanına geçti.
Oyun bitti.
Diğeri?
Bir tur daha dönebiliriz. Bir tur. Ama tavşanların hepsini bitirmemize gerek yok.
Bir, iki şey olsun. Ben buradayım ama.
Tamam. Sen oradasın. Ben ikinci tavşanı koyabiliyor muyum?
Evet.
İkinci.
Baştan bu baştan.
Tamam.
Bu tavşanla burada şampiyonluk yeri olsun.
Tamam. Tamam.
<laughs> Şampiyonluk odası baksanıza.
Tamam. Tamam. Peki.
Çekil. Tin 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 tin.
Hadi çekebilirsin şimdi.
Şimdi bunu çektim. Klik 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 klik.
Klik. Hadi çevir.
Hadi hadi.
Evet. Şimdi sıra bende. Bir zıp zıp. Evet. Çok zevkliymiş bu. Çok eğlenceli.
Bir. Bir hep bir çıkıyor, bu ne?
<laughs> Senin şansına bana da bir çıkıyor hep.
Ben seçtim. Bu seninmiş. İkiymiş.
Tamam. Havuç.
Na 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 na.
Çevir. Bir tur daha çevir. Benim için de.
Tamam.
Nereye gitti delik?
Bu delik yok. Yaşasın, kurtulduk delikten.
Delikten şu an için kurtulduk. Ama bakalım.
Kartlarını alsın.
Evet. Sıra sende.
Çekiyorum. Bunu çek.
Yine havuç olamaz, yok artık.
Hayır.
Bütün havuçlar üst üste gelmiş. Tam kurtulduk derken <laughs> yine tuzaklar tuzaklar. Şimdi bana da bir havuç çıkarsa bayılabilirim. Yok, neyse ki. Bir tane bir zıp zıp çıktı. Neyse ki. Evet, sıra sende.
Hadi oyna. Bunu oynatayım mı?
Sen oynatma. Yani benim tavşanımla oynamasan <laughs> daha mutlu olacağım. Herkes kendi tavşanıyla oynasın. Evet. Sıra sende. Sen havuçları bitiriyorsun. Hadi bakalım. <laughs>
Ben oynayacağım.
Hadi hadi hadi. Yine yok. Aa, oraya geçti.
Bu ne?
3 zıp zıp. Evet. 1, 2, 3.
Çekiyorum. Attım.
Bir havuç daha. Çektim. <laughs> 2. Sen daha hedefe ulaşamadın bile hiç.
Aa.
Az kaldı. Ay, deliğe denk geldi.
Hadi havuç.
Bir zıp zıp daha. Evet.
Havuç çıkacak.
Kaç? Bir. Bir çıkarsa yandın Ecem.
Dur.
Yandın. Bir tur daha dönüyoruz şimdi, kağıtları karıştıralım. Ver havuçları, şeyleri.
Ben kendim kırdım.
Hepsini birlikte karıştıracağız. Ver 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 ver.
Dur. Ah.
Şimdi karışık olsun hepsi. Evet, haksızlık olmasın. Gözlerim kapalı bak şu anda. <laughs> O yüzden. Tamam. Çek.
Seçiyorum. Dur bir dakika.
Çabuk çabuk. Ne?
Hayır, sıra sende.
<laughs>
Sıra sendeydi, unuttuk. İki çıktı. Hayır, iki çıktı ama en üsttekini alıyoruz. Hile bu.
Sıra bende miydi? <laughs> Ben sende diye hatırlıyorum ama neyse, tamam.
Evet. Ben de çekmiştim.
İki zıp zıp diyelim. Bir, iki. Evet. Ne? Kaç göremedik.
Meme.
Kaç?
Meme.
Bir.
İkiydi. Ama diğerine kullanacağım.
<laughs>
Diğerine kullanacağım. Ye ye diğerine gelsin.
Tamam.
Bak.
Hala bitmedi oyun tabii, devam ediyor.
Al bakalım.
Hadi bakalım.
Çek bakalım.
Sıra bende bakalım. Bir zıp zıp bakalım. Sen kendi tavşanınla ilgilen lütfen.
<laughs>
Evet.
Meme.
Evet, bir.
Meme diyeceğim.
Emekliyorsun Ecem. Emekle bakalım. <laughs> Bir.
Burada emeklemeye çalışıyorum.
Bir, bir zıp zıp bende de.
<laughs>
Ben böyle gidiyordum değil mi? Nasıl gidiyordum ben? Böyle mi?
Buraya.
Böyle gidiyordum, pardon.
Hı.
Karıştırdım. Evet.
Bakalım ne çıkmış. Tahmin ediyorum. Bir.
Havuç. Havuç ben bildim. <laughs> Evet.
Hadi sen.
Senin yoluna çıktı havuç gene.
Hayır, senin yoluna.
Aa evet, bir havuç daha. Hadi buyurun bakalım.
Ne?
Bu sefer senin yoluna çıktı. <laughs>
Bir.
Evet.
Havuçuk havuçuk.
3 zıp zıp. 1, 2, 3.
Havuçuk havuçuk.
Evet.
İkisi de havuç.
Ya niye ikisini birden bakıyorsun?
İkisi havuçmuş.
<laughs> Karıştıralım onu, ortaya koyalım. Tamam. Çevir. Nerede? Delik nerede? Bir kere çevir tamam.
Senin yoluna çıktı yes. Yoluna çıktı.
Arada bir zıp zıp.
<laughs> Zıpla. Gel.
Zıpladım.
Yamuk dön tavşan.
Evet.
Alıyorum.
Havuç. Sen havuçları çok seviyorsun, belliyoruz ama burada da çok belli oluyor havucu çok sevdiğin, değil mi?
Hey, help me, help me.
Havucun İngilizcesi neydi?
Carrot.
Carrot. İspanyolcası neydi?
Bilmiyorum. <laughs>
<laughs> İki zıp zıp. Bir, iki. Sen İspanyolca da biliyordun değil mi?
Evet.
Söylesene bize bir şeyler.
Meme.
Bir zıp zıp.
<laughs>
Evet.
Ne?
Evet, yine tuzağa geliyorsun. 3. 3 çıktı bana. Bir dakika çek. 1, 2, 3. Şansın var benim bu sefer.
Wow.
1, 1, 1.
Ne ne ne.
Sen bu gece çok şanslı değilsin galiba birazcık. Bakalım bakalım. Ay. Klik klik.
Quick.
Dur dur dur. Benim yerime çevir. Evet. Evet. <laughs> Hadi sıra sende. Evet. Kaç? 1.
Ve.
Ve bende de 1.
Ve.
Son tur. Kim buraya havuca gelirse oyun bitiyor. Tamam. Evet. Bir, hadi hadi. Bu sefer senin yoluna geldi. <laughs> Bir klik daha. Hayır.
Al bu senin. Al.
Bu benim şeyim.
Evet.
Son kalan kartım.
Evet.
1, 2. Evet, bir tur daha karıştırıyoruz o zaman.
Ben bunları toplayayım sana vereceğim. Tamam mı? Bu ne ya?
Tamam.
Bitmiyor oyun kır.
<laughs> Kartları karıştırma kısmı uzun sürüyor. Ver. Ver hepsini.
Dur. Kendimden kırabilir miyim?
Olsun, hızlı olsun diye ben şey yapıyorum. Şu anda kimde sıraydı?
Hadi.
Sendeydi.
Ben de benim.
Çek çabuk. Yine havuç.
Senin açıldı lütfen lütfen lütfen. Ah.
Ah, kim düştü?
Hiç kimse. Senin yerin açılabilir çünkü burası birazcık çukur.
Eyvah.
Çukurlarda
Klik.
ben çevireyim mi?
Eyvah. Çevir bakayım. Oh neyse, kurtardım.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Sen de sıra.
Ben de gidebilirim. Benimki de aynı çukurlukta.
Evet. Bakalım hangimiz gidecek. Şansımıza. Bir.
Meme. <laughs> Meme diyorum.
Ben seni takip ediyorum. Ve son bir tane çıkarsa kazanmış oluyorum. Klik klik. Sakın beni düşürme.
Sen düşmezsin zaten.
Oo. Oh, az önce oradaydım ben. Düşebilirdim. <laughs> Neyse, kıl payı kurtardım. Dur bakalım. Ve klik yine. Yine bir klik.
Bana da bir.
Neyse bunu da kurtardım.
Sıra sende.
Döndün mü sen?
Evet.
Nerede?
Bir aldım.
Hadi ya.
Sen de aynı.
Benim 2 çıktı.
Benim bir çıktı.
Havuca 2 defa çıkabilirim. Ve bitti. Oyun bitti.
Yok.
Beni tebrik etmeyecek misin?
Ha.
<laughs> Beni tebrik etmeyecek misin?
Ya, ya, ya.
Çak çak. Bir dahakine sen kazanırsın.
Çap çap çap.
Oyun bitmedi daha.
2-2 olduk. Bakalım kim bunu kazanırsa o kazanacak. Hadi.
Evet, tam ben kazanıyordum. Ecem ben atak yaptı şu anda. Evet.
Bir.
Evet. Eyvah. Son tur çok heyecanlı. İnanmıyorum. Klik çıktı yine bana. Bir dakika.
Sen düşemezsin zaten.
Düşebilirim. Bak nerede?
Hayır, çukurda değilsin. Ben de değilim.
Hadi tamam, sende sıra.
Değil. Yeni bir. Bana iki çıkarsa kazandım.
Oo. Bir klik çıksaydı belki seni düşürme ihtimalim olurdu.
2 2 2. Klik.
Hadi.
Buraya açıldı.
Çöktüm birazcık ama.
Biraz bak. Bakın şurada.
Evet. Bir klik de bende.
Geri geri gidiyor bu da hocam.
Evet. Sıra sende şimdi.
Bir. Bir çıkarsa kazandım.
Oo, inanmıyorum. 2. 1, 2. 1.
Yes, yes, yes.
Ve o. Ve son dakika beni.
Şey, ye, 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 ye.
Bu ne şimdi, bu ne?
Ye.
<laughs> Bu ne, bu ne?
Ye, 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 ye.
<laughs> Kazanma dansına bakınız arkadaşlar.
Ye, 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 ye.
Ecem çıldırdı şu anda.
Ye,
<laughs>
ye, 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 ye. Ye, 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 ye.
Ecem dansı bu. <laughs> Ben kazansaydım yapacak mıydım bu dansı?
Ye, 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 ye. Ye, ye, ye.
Ve oyun finito.
Sen kazansaydın hangi dansı yapacağım biraz.
Neyse bir dahaki tur artık. Oyun bitti arkadaşlar.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Hoşça kal.